Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Klasikleşen serimiz, yeni çıkan rap şarkılarını dinlediğimiz serimize hepiniz hoş geldiniz. Bu haftada Türkiye'deki rap piyasasında olabildiğince yüksek prodüksiyonlu, olabildiğince kaliteli, olabildiğince özgün, birbirinden nadide şarkılara bakacağız. Bu hafta şarkı çıkaranlar arasında Motive, Blok üç, Lil Murda, Massaka, Alizade gibi isimler var. Eğer hazırsanız yeni çıkan şarkılara birlikte bakalım efendim. Motive bir ile başlayalım. Motive birin Fiend'e çok benzediğini söylemişlerdi. Hatta internette çalıntı olduğu iddiaları dolaşıyordu ve bunun karşılığında Motive tarafından şarkının aslında Fiend'den daha önce yapıldığına dair paylaşım gelmişti. Ya bu arada şöyle şeyler de olabilir. Hani daha önce yapmıştır Motive'ler. Daha sonra Fiend'i görüp etkilenip benzer bir aranje de yapılmış olabilir şarkı üstünde. Bütün esinlenmelere de öyle çalıntı diyemeyiz. Benim dinlediğim kesitte de bana çalıntı gibi gelmemişti zaten. Birlikte de bakalım.
Çünkü enerji bir, bir, bir. Çünkü enerji bir, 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 bir. Sanki sonsuz bizde bir, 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 bir. Ekibim var bir bir, bir, bir.
Bence bu bu arada Fiend'le aynı tarz bile değil zaten. Altyapı olarak baktığımızda falan da değil. Sadece tek hece söylemeleri falan benziyor. Yani Fiend bir. Bu daha çok Brazilian funk falan gibi hatta bence.
Bu karanlık yanımın içindekine, bilmem takılayım peşimdekine. Gün geçmez sağ içimdeki bipolar kabul etmez asla.
Dinlediğimiz ikinci kısım biraz daha farklıydı. Orası hatta biraz daha Central Cee'nin kullandığı daha melodik gitarlı falan bir kısımlara benziyordu. Bu yani çok net yüzde yüz bir şekilde konser için, yani konserde ben söyleyeyim diye yapılmış bir şarkı. Konser için belki yeniden bir mixlenmesi söz konusu olabilir. Konserde keyifle söyleyeceği bir şarkıdır Motive'nin. Bu tarz işlerde çok güzel performans da gösteriyor. Öyle bir şarkı. Güzel de. Birand Auxi Şehinşah, Tanrıyı Kıyamete Zorlama.
Demir parmaklıklar ardından bakıyorum, kayıp gidiyor avucumdan olasılıklar lafım yok.
Tanrıyı kıyamete zorlama. Va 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 va. Tanrıyı kıyamete zorlama. Va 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 va.
Şimdi Şehinşah sevenler fan base'i, onun kitlesi de onu bu ototune kullanımıyla seviyorlar zaten. Icarus'u dinlediğimde daha farklı vokal kullanımları da görmüştüm ben. Buna benzer vokal kullanımları da vardı. Daha ciddi şarkılar gibi geliyordu. Bu şarkıda daha kitlesel bir şarkı olabilir. Benim için ortalama bir Şehinşah şarkısı gibi geldi ilk dinlemede. Ama unutmayın ki sadece kesitlerden yola çıkmak da doğru değildir. Merak ettiğiniz şarkıları açıp da dinleyin efendim. Blok üç İstemem.
Sevdaya dahil mi bu içimdeki ateşte? Niye kendimi görüyorum sokaktaki keşte? Ben kafamdaki mevzuyu hallettim ama kalbim seni haklı çıkartmaya çalışmasa keşke. Yılışık tavırları bırak, biraz edebinle otur. Biz hep böyle gördük, bunun adabı budur.
Şöyle diyelim.
Liriklere baktığımızda hani Blok üçün gerçekten delikanlı lirikleri var. Yavrum sen harbi aptalmışsın falan şeklinde söylediği şarkıları ben sevmiyordum. Bay bay bebek falan gibi. Ama bu şarkının tınılarına baktığımızda insanı gerçekten yormayan bir şarkı. Tatlı bir şarkı. Kapak fotoğrafına falan da bakıyorum. üç falan koymuşlar bu Blok üçün üçü. Böyle bir tasarım yapmışlar. Sanki Game of Thrones havası verdi bana. Eski çağlarda savaştan çıkmış bir erkeği bir kadın tedavi ediyor. Gönül işlerine sanki hevesi kırılmış birisinin yazdığı bir şarkıdır. Hissini de geçirmiştir. Geçerlidir efendim. Nobran Düştüm Bendos Records'tan çıkmışlar arkadaşlar. Almancının şirketinden çıkmıştır. Bizim de özel merakımızdır. Onu da bir dinleyelim.
Fazla enerjiler sanki işe yaradılar. Rakip işi bu finişin piyasanıza beni şat. Düştüm bile isteye bile isteye. Üşüdüm, gelir misin üstümü örtmeye?
Düştüm bile isteye, üşüttüm, gelir misin üstümü örtmeye? Arkadaş gerçekten kendi sesinin farkında, nasıl kullanacağının bilincinde. Bir rapçi de yani baktığımız böyle ilk şeylerden birisi gördüğümüzde biraz da imajdır falan ya, imaj olarak falan da kendini gösteriyor. Ezhel'i politik olarak hiç sevmem ama Ezhel'in sesinin kötü olduğunu ya da kötü şarkılar yaptığını hiç söylemem. Böyle bir Ezhel havası ben aldım gerçekten sesinden. Ses kullanım teknikleri de hani birbirlerine benziyor. Hatta tonları da birbirlerine benziyor. Ben sesini cidden sevdim. Lil Murda Bırak Öyle Kalsın.
Yetişemez hayallerim yaşadığım hayata bu yaşlandığım son gün değil, devamı var yarın da kırılır tüm kalpler sızlıyor bak acıyla bu son değildi bu ama bir başlangıcın başında henüz on sekiz yaşında alışamadık ölüme gitti giden şimdi yok bak hiçbiri yerinde sana demiştim bu yol dikenli gelme peşimden.
Gir artık. Şu şarkı yükseliyor, peak noktasına geliyor. Daha sonra baslar girmeye başlıyor da asıl şarkı başlıyor yani benim için. O kısmı biraz daha duymak isterim. Bu şarkıda ekstra bir açıp bakacağım şarkıdır. Kesitten tam tadını almadığım, tadını almak için dinlemem gereken bir şarkıdır. Bu aralarda onu çok görüyorum. Hani bir gitar melodisi devam ediyor, yükseltiyor şarkıyı. Daha sonra yükselme yerinde işte dediğim gibi basların falan girmesiyle asıl şarkı başlıyor. Bu, bu tarzda çok şarkı görmeye başladım bu arada. Demek ki hoşlanıyorlar. Bu aralar yayınlarda falan da hani çok şunu kullanıyorum, atkı, turban falan. Böyle diyorum değişik bir imaj yapayım. Ben bundan sonra sürekli bunlarla olayım. Belli olmaz. Da Poet Kayra önemi yok. Evet yok.
Artık önemi yok, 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 yok. Ne yazdıklarımızın ne de bitlerin, dünyanın döndüğü yöne gitmenin artık önemi yok. Kapandı defter, içinde kaldı bütün renkler. Tepişti filler, ezildiğiyle kaldı çimler. Elimi versem yarın gelip ruhumu ister. Plastik mamül kalp malum hep önemsiz hisler. Yapıştır liste, düşünmek istemez ki kimse. Bozulmuş bellek, yaşanmamış gibiyken dünler.
Sanki burada bir edit de hissettim. Siz de aldınız mı o kapıyı? Nakarat kısmını da koymuşlar, verse kısmını da koymuşlar. Release postunun düzenlemesi gibi. Orada bir kat hissedersiniz ya, o katı da hissettim. Bence böyle şeyler güzel de oluyor bu arada. Şarkının hani farklı yerlerini vermek release postu için geçerli bir şeydir. Bu drum dizilimi hani sanki gerçek bateri çalıyormuş gibi de hissettiriyor. Dım Tıs dıdım dım tıs gibi hatta geliyordu biz küçükken bu tarzda söylüyorduk. Da Poet'in de Kayra'nın da mesela okuyuşunu gerçekten hip hop dinleyicisi sever. Onların anlattığı şeyler insana daha ciddi bir anlatım falan gibi gelir. Saygı duyulan isimler. Şarkılar da güzel efendim. Stabil yedi haftadır falan şarkı çıkartıyor. Bundan bahsetmiştik. Geçen katıldığı Ebu Show'da da kendisi de bahsetti. En sonunda bunlar albüm olarak toparlanacak şeklinde de söylemişti. Andaval şarkısına bakalım efendim.
Dökerim üzerine beş litre benzin. Yakarım pahalı kıyafetlerinle seni. Sanırım hepsi daha tehlikeli benden ama yapıyorum hepsinden kaliteli. İzledim uzaktan, tiksindim iyice. Nerede bu hip hop man, gözlerim aradı beni. Nerede? Yeterince boktan raplerinize tahammül ettim. Şimdi paramı verin.
Stabil'den geçen hafta da biraz daha eleştirel bir şarkıydı. Bu hafta da yine eleştirel bir şarkı gelmiş. Piyasayı elden geçirtmiş. Geçen hafta evet çok zenginsiniz, çok para harcıyorsunuz. Vay anasını be, bütün markalar sizin, vay anasını bütün kızlarla siz mi oluyorsunuz diyordu. Bu hafta da kapağa baktığımızda yüzü kapalı bir kapak fotoğrafı tercih etmiş. Gangsterliğe, tehlikeli olmaya biraz daha dikkat çekmiş. Onları eleştirirken kendisinin de iyi rap yaptığını, ki bence de yapıyor. Güzel ya. Biz Stabil'in okuyuşunu beğeniyoruz yani. Canlı yayını da bu arada birlikte izlemiştik. Siz de onlar için canlı yayınları kaçırmayın. ElMusto Familia Focus yine bekliyor bizi. Çok güzel bir şarkı. Hadi bakalım hayırlısı.
Konvoy S-Class babalar tahliye. Gidiyoruz tatile Miami deniz kum güneş palmiye. Yok baba endişe, aileden aldım yeterince terbiye ben.
Abi şöyle sıfır birden aşırı etkilenilmiş hapishane müziği falan kesinlikle. Yani yolu ya hapishaneye düşmüş ya da hapishaneye düşecek birisinin gerçekten çok seveceği bir şarkıdır ama benim hiç tarzım da değil ve ben çok farklılıklar da görmüyorum hani bu tarz şarkılarda. Of baba öyle be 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 he, hava öyle be. Bu tarz okuyuşlar falan çok bence genel rap dinleyicisinin seveceği şarkılar değil. Bu tarz şarkıları sevmiyorum. Alıcısı seviyorsa ne mutlu El Musto'ya. Bol dinlenmeler diliyoruz. Hayırlısı olsun hakkında. Massaka Mashkal otuz altı N C iki.
Yeah. Mahallemde büyü var, ticaret büyük kar, hırsla büyük kar. İçimizde rüzgar, kalplerde düz kar. Metropol şeytanın her yerde süs var, süs var. Sokaklarda kaç bedel ödedik, kurşunlar yağdı ama ölmedik.
Güzel.
İçimizdeki ateş hale sönmedi, kaç zaman oldu evi görmedik.
Bu melodik kısmı sevdim ben. Başta klasik Massaka, gangster, kafiyelerle beraber bastırdığı daha tehditkar gelen kulağa. Daha sonra daha melodik bir yer gördük. İkisinin birlikte olması güzel bir hava veriyor aslında. Geçişler falan ve güzel bir rap şarkısıyla, güzel bir altyapıyla da karşılaştık bence. Şarkı da bu haftanın güzel şarkılarındandı bu arada. Güzel ya, farklı okuyuşlar falan. Harbi güzel. Videonun konuklarından El Agav Sugar Mami. Sugar Mami'nin ne olduğunu da biliyorsunuz değil mi?
Yapabilirsin beni orospu. Sugar mami boşluğun dolacak, emin ol işim bu.
Kafamı ya güzel hoş tut, mamma mia rozu. Zaman ona yarar oysa bana değil mi? Of, libidom tavan
Şöyle bir anime girişi gibi falan karşıladı bizi. Öyle bir sample da var zaten. Bu da kulaklarımıza geliyor. Şarkının her şeyini birlikte yapmışlar. Mesela altyapıyı falan da kardeşi hazırlamış. Okuyuşlar falan da iyi hoş da ben gidip de yaşlı bir karıya yapabilirsin beni falan böyle dedim ya, daha çok kendime bulduğum şarkıları falan daha çok severim diye. Kendime bulduğum bir şarkı da değildir ya bu arada.
Seninle muhabbet için biriktirdim o kadar laf. Okudum izledim yetinemem bu kadarla. Dinliyorum seni tabi ama sona varsan. Yeni yatak aldım, enerjini ona sakla.
Hani güzel bir akış falan eyvallah bu arada. Ben değildir efendim. Son olarak en güzelini en sona bırakmışlar release postunda. Alizade Tantuni.
Yapabilir misin lütfen? Üstümde senin manita tişört. Beni sevmeyen hep hepsi çöp. Vermeyi düşünmüyorum. Just flirt.
Abi senin götünü öpmeyeceğim ya. Senin götünü falan da merak etmiyorum. Kimlerle seviştiğini merak etmiyorum senin de. Sevmediğimiz erkek rapçilerin bu da kadın versiyonu bu arada. Yani iticilikle beraber prim kasmaya çalışan. Yok işte vermeyi düşünmüyorum. Just flirt falan. Senin kime verdiğin falan da umurumuzda da değil. Bakireyim falan diye açıklamalar yapman umurumuzda değil. Götünü sallaman, götünün olması umurumuzda da değil. Ya bu arada beyler size de söylüyorum yani bunu. Of abi Alizade'nin götü bilmem ne falan diye böyle çok büyütüyorsanız da siz de üç I Q'sunuz bu arada. Ufak bir şeyler anlattığı şarkıları falan bence başarılı olabiliyor ama kimle seviştim, kime göt mü ver, yani ben sadece bir objeyim diyor, anladınız mı? Söylediği şarkılarda ben bir objeyim diyor. Verdiği demeçlerde ben bir objeyim diyor ve bununla mutlu. E bize bir şey demek düşer mi? Bize de bir şey demek düşmez ama bok gibidir abi. E, bok gibi de bok gibi deriz. Tantuni bu haftanın bok gibi şarkısıydı. Haftaya da kimseye randevu vermeyin. Yine Türkiye'nin nacizane en güzel şarkılarıyla birlikte olalım.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was seventeen on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Yeah, pull up now, we get busy, yeah. Pull up now, we get busy. Keep it up.